Merhabalar, ben İdil Aşkın. Bugün size sade bir hayat için alışveriş tüyoları vereceğim. Şimdi geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz bu minimalizm furyası aldı başını gitti. Yani her yerde bir minimalist yaşam, minimalist alışveriş, minimalist gardıroplar, minimalist ev dekorasyonu falan filan. Çok böyle popüler oldu bu konu. Bana bu konunun bu kadar popüler olması da biraz şeyden geliyor. Yani şu an yaşadığımız bu aşırı tüketim çağında, yani algoritmaların sürekli bize daha fazla harcama yapmamız yönünde bilgiler çıkardığı önümüze, influencerların hayatlarına özendiğimiz, benzer hayatlar yaşayabilmek için onların yaptığı her şeyi yapmak ya da onların kullandığı her şeyi kullanmak istememiz yüzünden aşırı bir tüketim çılgınlığı da başladı. Bu minimalizm meselesi bence bizim bu aşırı tüketim çılgınlığımıza karşı bir panzehir gibiydi bana kalırsa ve dünya bu kadar aşırı tüketimi çok uzun süre kaldırabilecek bir durumda değil. Siz isteyerek olmasa bile ileride mecburen bu sade yaşam şeklini benimsemek zorunda kalacaksınız gibi düşünüyorum. O yüzden bence şimdiden alışveriş ve tüketim alışkanlıklarımızı sadeleştirmeye ve daha sade bir yaşama adapte olmaya başlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ben kendimi minimalist birisi olarak tanımlar mıyım? Yani minimalizmin de ne olduğuna dair çok farklı böyle şeyler var. Ama ben minimalizmi şöyle algılıyorum. 3 tane tişört alıp da hayatını o 3 tişörtle geçirmek, hani yıkayıp kurutup sürekli aynı tişörtleri giymek falan gibi bir şey değil de sadece ihtiyacın olan şeyleri almak ve evinde bulunan, dolabında bulunan bütün eşyaların sana hizmet ediyor olması ya da senin için bir anlam ifade ediyor olması gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer bu açıdan bakarsak aslında ben bir minimalistim diyebiliriz. Çünkü ben oldum olası fazlalık eşyaya hiç tahammül edemeyen bir insanım. Dolabımda fazlalık kıyafet, evimde fazla eşya, mutfak dolaplarında fazla eşya, bunların hiçbirisine tahammül edemem. Ben bu fazlalık eşyalara tahammül edemeyen bir insan olarak alışveriş alışkanlıklarım da biraz sade bir yaşam sürebilmek üzerine. Çünkü böyle anlık kararlarla, bir anlık hevesle aldığım şeyler daha sonra hep işte o fazlalık eşya kategorisine girip bana sıkıntı verdiği için ben alışveriş yaparken de bazı şeylere dikkat ediyorum. Şimdi bugün sizinle işte bu alışveriş tüyolarından bahsedeceğim. Öncelikle her zaman sade ve farklı parçalarla rahatça kombinlenebilecek şeyleri tercih ediyorum. Ben böyle çok cart renkleri ya da böyle desenli şeyleri seven bir insan değilim. Tercih ettiğim renkler genelde hep böyle nötr tonlar oluyor ve başka şeylerle çok rahat kombinlenebilir şeyler oluyor bunlar. Bazen mesela böyle bir şey beğeniyorum, çok hoşuma gidiyor ama düşünüyorum yani bununla giyecek hiçbir şeyim yok. Yani bunun için ayrıca bir ayakkabı, bunun için ayrıca bir pantolon falan da almaya gerek görmediğim için, başka hiçbir şeyle kombinleyemeyeceğim için çok hoşuma gitse de bazı şeyleri almamayı tercih ediyorum. Aldığım parçaları ne kadar farklı böyle kombinlerle kullanabilirsem benim için o kadar tercih edilebilir bir şey oluyor.
Alışveriş yaparken hemen karar vermemeye dikkat ediyorum. Atıyorum beğendiğim markalar var. O markaların da işte online mağazalarını hep geziyorum. Beğendiğim şeyler oldukça hep beğendiklerimin arasına atıyorum. Benim buradaki kuralım şu. Daha sonra mesela aradan böyle birkaç gün geçiyor ve ben hala aklım o beğendiğim şeydeyse, hala ya o da ne güzeldi ben onu alsam iyi olur falan gibi hala öyle düşünüyorsam birkaç gün sonrasında bile, demek ki ben onu gerçekten beğenmişimdir. Gerçekten hoşuma gitmiştir ve gerçekten çok severek kullanacağım bir şeydir diyerek almaya o zaman karar veriyorum ve alıyorum. Bazen de çünkü şöyle şeyler oluyor. Favorilerime ekliyorum bir şeyi. Ondan sonra unutuyorum. Hiç aklıma bile gelmiyor. İşte o hiç aklıma bile gelmeyen şeyleri hiçbir zaman sepetime ekleyip satın almamayı tercih ediyorum.
Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun? <laughs>
Mesela bakıyorum bir yerden, ondan sonra hoşuma giden bir şey var, tamam mı?
Evet.
Ben de o anda almıyorum ama favorilerime de eklemiyorum.
Hı. Hı.
Bakmaya devam ediyorum. 4-5 gün sonra yine aynı yere giriyorum. Çünkü unutmuş oluyorum onu.
Hı.
Tekrardan bakarken yine eğer gözüme aynı şey çarpıyorsa o anda aklıma geliyor.
Ha.
Ulan diyorum, bak ben geçen gün de buna baktıydım, bak yine buna tıkladım diyorum. Tamam, ben bunu almalıyım. Demek ki ben bunu sevdim, beğendim diyerek alıyorum. O da ayrı bir taktik mesela.
Ha. Evet, o da ayrı bir taktik. Güzel bir taktik. Yani böyle hemen böyle maymun iştahlı olup da böyle ay bunu çok beğendim hadi hemen bunu alayım falan yapmamak lazım.
Evet.
Çünkü yani hevesimiz geçiyor bir şeylerden, anladın mı? O anda görünce hoşunuza gidiyor ama sonra unutuyorsun, gidiyor. Demek ki değmezmiş diyorsun yani bunlara. Bu da güzel bir taktik aynı zamanda. Belki bir gün giyerim diye alışveriş yapmayın. Ben böyle belki bir gün giyerim diye aldığım şeyleri hiçbir zaman giymedim ve o eşyalar öylece dolapta durdu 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 durdu. En sonunda ben bunları herhalde hiçbir zaman giymeyeceğim deyip başkalarına verdim yani. Çünkü oluyor yani hani böyle favori mağazalarımıza giriyoruz. İşte vakit öldürmek için bile böyle askıların arasında dolaşırken böyle bir şey görüyorsun, çok beğeniyorsun. Ay diyorsun ne kadar güzel, ben bunu işte atıyorum o zamanlar olmayan bir sevgilin var ve ay ileride bir gün sevgilim olduğunda onunla ilk buluşmada bunu giyebilirim. Ay bir iş yemeğine giderken giyerim falan diye alıyorsun. Ondan sonra atıyorum işte bak geçen sene pandemi patlak verdi. Ne iş yemeği yani, hepimiz oturduk evde pijamalarla çalıştık. O işe giyerim diye aldığın şeylerin hiçbirisini giyemedin. Sevgilim olduğunda işte ilk buluşmada giyerim diye alıyorsun. O sevgili kim bilir ne zaman gelecek. Geldiği zaman o sevgilinin zevki belki bambaşka şeyler olacak. Belki senin bedenin değişecek, zevklerin değişecek, hislerin değişecek. Yani böyle anlık ihtiyaca yönelik alışveriş yapmak her zaman daha akıllıca oluyor bana kalırsa. Bir gün giyerim diye aldığın şeyleri bir türlü o gün gelip de giyemiyorsun. Yani benim tecrübem bu yönde. <laughs> O gün bir türlü gelmiyor <laughs> aynen.
O gün gelmiyor bir türlü.
Zamansız parçalar için kaliteden ödün vermemek. Bu bence gerçekten çok önemli bir şey. Bu benim de yeni yeni öğrenebildiğim bir şey aslına bakarsanız. Çünkü ben de böyle hani ucuz olsun, işte güzel görünsün yeter diye aldığım çok fazla şey oluyordu geçmişte. Ya ama bakıyorum mesela bir kot, işte beyaz bir gömlek, iyi güzel bir kaban, güzel bir Siyah deri ceket falan, yani bu gibi zamansız parçaları belli ki uzun seneler giyeceksin ve böyle uzun seneler giyeceğin şeylerin kaliteli olmasına özen göstermek lazım. Yani sırf ucuz diye kalitesiz bir versiyonunu aldığın zaman, çünkü ertesi sezon bir daha alman gerekiyor, ertesi sezon bir daha alman gerekiyor, ertesi sezon bir daha alman gerekiyor. Yani tek bir parça için defalarca aynı alışverişi tekrarlamak durumunda kalıyorsun. Kısa vadede ucuza aldığın için kâra geçtiğini düşünüyorsun ama aslında tasarruf etmiş olmuyorsun. Sana daha da pahalıya patlamış oluyor. Tek seferde alıp belki daha fazla para vermek her zaman için daha mantıklı oluyor bu tip zamansız parçalar için. Ama modası geçecek bazı şeyler var mesela belli. Modası geçecek şeylere tamam o kadar para vermeyi tercih etmeyebilirsin. Bu anlaşılabilir bir şey. Yani şimdi ben kendime göre benim için işleyen şeylerden bahsettim. Ama atıyorum ben mesela nötr renkler giymekten hoşlanıyorum. Ben bütün moda akımlarını çok yakından takip etmiyorum. Her zaman içinde kendimi daha rahat hissedeceğim şeyleri giymeyi tercih ediyorum. Ama yani siz böyle olmayabilirsiniz. Belki çok canlı renkler giymeyi seviyorsunuzdur. Moda olan her şeyi muhakkak giymek istiyorsunuzdur. Modayı yakından takip etmek sizi mutlu ediyordur vesaire. Ama şunu unutmayın ki yani moda endüstrisi gerçekten çevreye en çok zarar veren ikinci endüstriymiş petrol endüstrisinden sonra. Yani kullanılan işte sentetik malzemeler, çıkan katı atık, tüketilen su, işte kullanılan kimyasallar vesaire her açıdan çevreye çok zarar veren bir endüstri, moda endüstrisi. O dolabı bir açın bakın. Gerçekten neleri daha çok giyiyorsunuz? Neleri hiç giymiyorsunuz ya da çok az giyiyorsunuz? Kendi tercihlerinizi iyice tanımaya çalışın ve muhakkak siz de kendinize uygun olan sade alışveriş teknikleri geliştirebileceksinizdir diye düşünüyorum. Bu modayı daha çok ihtiyaçlarımıza yönelik olarak kullanabilmemiz ve bilinçli alışveriş yapabilmemiz bu dünya için de gerçekten çok önemli ve kıymetli bir şey olacaktır. Buna özen gösterelim diyorum. Evet, daha da başka bir tavsiyem yok. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.